Merhabalar, ben Veysel Cesur, yirmi altı yaşındayım. Çocukluğumdan beri kilo problemi yaşıyorum. Sürekli kilo alıp verdim. Ee, birçok doktorla, diyetisyenle görüştük. Çalışmalarımız oldu, spor yaptım. Ee, sonuçları elde ettik. Kilo verimi oldu. Fakat verdiğimiz kiloları muhafaza etmek çok zor. Fazlasıyla bunları ben sürekli olarak geri aldım. En son yüz elli bir kiloya ulaştım. Bu beni çok rahatsız etti. Uyku açısından hareketlerimiz kısıtlanıyor. Birçok konuda insana olumsuz etkileri oluyor. Ve ameliyat olmaya karar verdim. Bu süreç içinde tabii ki birçok doktorla, profesörler olsun birçok doktorla görüştük. Tabii hepsiyle karşı karşıya görüşüyoruz. E, fakat o tam olarak güveni Cengiz Hoca, Cengiz Eriş hocamızdan aldım. Hastaneye gittik, e, gittim, tahlillerim yapıldı. Bu ameliyata uygun olduğuma karar verdiler. Daha sonra ikinci görüşümüzü Cengiz Hoca ile ameliyat günü kararlaştırdık. Ameliyat günü geldiğinde ben çok rahattım çünkü kendim karar vermiştim. Bu ameliyata olacaktım. Cengiz Hoca'ya da gerçekten güveniyordum. Ameliyata girerken hiçbir kafamda hiç problem yoktu, hiçbir soru işareti yoktu. Ameliyatım bitti. Ameliyattan e, biraz uyanırken ağrılarım oldu. Biraz fazla ağrılarım oldu. Onu ağrı kesici zaten kesiyorlar. Ameliyattan üç dört saat sonra Cengiz hocamız geldi. Hadi Veysel dedi, kalk yürüyoruz. beş gün hastanede kaldım. beş gün sonra taburcu olurken e, diyetisyenin verdiği beslenme programıyla ayrılıyoruz. Normal hayatımıza devam ediyoruz. Sıvı beslenmeli <clears throat> besleniyoruz. İlk sıvı beslenme döneminde bir ayda on beş kilo verdim. Sıvı beslenmeden sonra püreye geçiyor vesaire, normale geçiyor. üç ayda otuz beş kilo verdim. Ameliyat olalı ben şu an dokuz ay oldu. yüz elli bir kilodan doksan kilo düştüm. altmış kilo verdim. Bu kadar kısa zamanda bu kadar fazla kilo vermek tabii ki çok iyi. İnsan görünüş olarak her şey değişiyor. Ee, sizi tanımayanlar olacak. Siz misin, sen misin, değil misin diye soranlar olacak. Bunlar inan gerçekten çok hoşumuza gidiyor. Artık hangi vitrinde neyi beğenirsem direkt kendi üstüm olana uygun olarak bulabiliyorum. Her şey gayet güzel, hoş, çok zevkli giyinmek, istediğimizi giyebilmek. Tek bunun kötü yanı biraz masraflı oluyor. Bütün, çünkü bütün elbiselerimizi komple her şeyi baştan aşağı değiştiriyorsunuz. Bir tane, iki tane üzerime ayırdığım eski elbiselerim var. Üzerime giydikçe şok oluyorum gerçekten. Avrupa Obezite Cerrahisi ekibine çok teşekkür ediyorum. O ekipten Cengiz Eriş hocamıza ayrıyetten çok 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 teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ondan Allah razı olsun.